Merhaba işçi arkadaşlarım. Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle tüm kamu işlerimizi ilgilendiren o TD'nin hesaplamasını, ödemesini, ayın tarihini bütün detaylarıyla sizlere aktaracağım. Öncelikle brüt YM'nize göre net TD'nizi ben sizlere açıklayacağım. Sonra ise arkadaşlar bu nasıl hesaplanıyor inceliğine kadar sizlere göstereceğim. Eğer ki bana bir sorunuz varsa veya bana bir iletmek istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz veyahut mail adresimi bırakıyorum açıklama kısmına. Benle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yardımcı oluruz. Şimdi arkadaşlar bir de öncelikle <laughs> bu kadar emek sarf ediyoruz. Bundan dolayı kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok sevinirim. İşlerimizle ilgili son dakika bilgileri, önemli bilgileri ben sizlere aktarıyorum. Şimdi kısaca geçelim en iyisi konumuza. İlave TD ödemesi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi günlük 206.70 TL alan kurumlar, Sağlık Bakanlığı olsun, Milli Eğitim Bakanlığı olsun, bu gibi kurumlar TD ödemesi 13 günden hesaplanıyor. Bildiğiniz gibi brüt TD'si arkadaşlar 2687.10 TL yapıyor. Bir de bildiğiniz gibi Nisan ayının 29'u ödenecek arkadaşlar. Vergi indirimli olarak net elinize geçecek TD'ye 2284.5 TL olacaktır. Eğer ki vergi indirimsiz alacaksınız net TD'niz %15 vergi diliminde hesaplandığı zaman 1921.03 TL alacaksınız. Arkadaşlar bu vergi indirimli vergi indirimsiz bunu da açıklayayım sizlere. Eğer ki maaşınızdan vergi kesiliyorsa TD'nizden kesilmeyecek. Eğer ki TD'den kesiliyorsa maaşınızı düz alacaksınız. Yani bu vergi birinden kesilecek. Bazı kurumlar da arkadaşlar ikisinden de kesiyor. Yani yarı yarıya kesiyor. Misal olarak 1000 TL ise 500 ondan kesiyor, TD'den kesiyor, 500'e maaştan kesiyor. Misal olarak söylüyorum bunu sizlere. Yani bu kurumunuza bağlı. Maaşı düz temiz aldıysanız TD'den bu kesilir arkadaşlar. Şimdi geçelim. TD'si günlük yevmiyesi 214.17 TL olan işçilerimize, göç idaresi olsun bu gibi kurumlara dahildir. 13 günlük hesaplandığı zaman arkadaşlar brüt olarak TD'niz 2784.21 TL yapıyor. Bu arkadaşlar vergi indirimli olarak net elinize geçecek TD'ye 2366.58 TL yapıyor. Vergi indirimsiz olarak net elinize geçecek TD ise 1990.46 TL yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi brüt yevmiyesi 234 TL olan kurumlara aittir bu. 13 günlük TDY ödemesi. Vergi indirimli olarak alacaksanız net TDY'yi 2587.14 TL yapıyor. Vergi indirimsiz olarak net alacaksanız TDY 2175.96 TL yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi brüt yevmiye arttıkça TDY de azar azar artıyor. Brüt yevmiyesi 242 TL olan kurumlara da aittir arkadaşlar. Bu ödeme Gençlik Bakanlığı olsun vesaire bu gibi kurumlar 13 gün hesaplandığı zaman elinize geçecek vergi indirimli net TD'niz arkadaşlar 2681.39 TL. Vergi indirimsiz net TD'niz ise arkadaşlar 2255.24 TL yapıyor. Brüt yevmiyeniz 252 TL ise arkadaşlar bu İşkur olsun bu gibi kurumlar 13 günlük TD hesaplandığı zaman vergi indirimli net TD'ye 2793 TL, vergi indirimsiz net TD'si arkadaşlar 2349.11 TL yapıyor. Gördüğünüz gibi hesaplamamız böyledir arkadaşlar. Şimdi nasıl hesaplıyoruz bunu da sizlere açıklayacağım. Geçelim hesaplamamıza. İlave TD arkadaşlar sürekli işler için 13 günden hesaplanıyor. Geçici işler içinse arkadaşlar çalıştıkları güne orantılı alacaklardır. Şöyle ki ilave TDY kanuna göre yılda 52 gün üzerinden 4 taksitle ödeniyor bildiğiniz gibi. İlave TD'nin birinci taksidi 28 Ocak'ta ödendi. İkinci taksidi ise bu ay 29'da ödenecektir arkadaşlar. Yani 2022 döneminde çalışılan güne göre orantılı olarak ödeme yapılacaktır. Şimdi hesaplama yani gününüzü arkadaşlar yevmiyenizi bir de 52 günü çarpıyorsunuz, bölüyorsunuz 365 güne. Sürekli işler için arkadaşlar 52'nin yerine 13 yazacaksınız. Bu kadar basit yani. Kendiniz hesaplamanızı yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir de sorunuz varsa bana ulaşmak istiyorsunuz yorum kısmına yazın. Sizlere yardımcı oluruz. Sorularınızı yanıtlarız arkadaşlar. Vakit buldukça yorum kısmına bakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.